Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Among Us'un mobili de var. İsteyen indirebilir. Başlıyoruz şu anda. Bakalım katil mi olacağız yoksa olmayacak mıyız? Şşş, bakalım. Evet, masum olduk. Kim katil acaba? Ben bunda sürekli kameralara gidiyorum. Burası kameralar değil tabii, bu taraftan. Görevlerimde bakayım, yol üstü görevim varmış. Yol üstünde görevim varmış. Bakalım ne? Burada ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Boş ver. Onunla uğraşamam şimdi. Heh, bak security'nin karşısındaymış. Burada birisini öldürürken gördüğünüz anda, aha ceset gördüm. Şimdi raporlasanız onu bir. O oradaki kapalı yeşil, kapalı yeşil, kapalı yeşil, kapalı yeşil. Leon. Leon. Leon şey yapmadı. Leon C S T I ya I. O kadar geri zekalı bir oyun ki. Tıklıyorum olmuyor. Leon cesedi gördü ama ispiyonlamadı. Ne, ne deniyorsa artık. Raporlamadı. Kameradan gördüm. Kameradan gördüm. Düm. Türkler de var neyse ki. Kapı çeneni Leon. Verin şunu oy. Oğlum herkes niye ona verdi? Leon ya. Siz de gördünüz. Bildiğin şey yaptı. İki katil var. Aferin size salaklar. Leon işte katil. Kameradan görür. Leon. Her türlü Leon. Leon değilse benim adım da Hakan değil. Leon yani. Şu an Leon beni öldürebilir.
Aa, oymuş katil. Leon çok şüpheli davranıyordu ama o değilmiş. Hangi ara herkesi öldürdüler onu da anlamıyorum. Bu ne lan? Ne kadar aptal aptal. Leon olduğundan emindim. Bu arada benim karakter robot. Nonolive'da da canlı yayınlar açacağım yakında. Abone abone çok hızlı artıyor. Bir kez kırk, kırk altı oldu. Sonra birden otuz altıya düştü. Bu sabah da otuz dokuz şu anda. Neden oldu anlamadım. Artar herhalde. Bilmiyorum. Kimse siyah alamaz. Siyah bana ait. Harry. Seni gidi seçilmiş. Seni öldüreceğim oğlum ilk. Bakın görürsünüz ben şey olacağım. Bum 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 bum. Bu benim insan çağırma dansım. Bum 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 bum. Evet, geliyorlar. Geliyorlar. Hadi daha fazla istiyorum. Bir kişi, bir kişi, bir kişi. Bum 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 bum. Tamam, geldiler. Şimdi hazır versin. Katil ben olacağım. Görürsünüz. Katil olma dansı. Dun dun. Ay yapamadım ya. Her neyse. Katil olmuş olabilirim. Ama yapamadım ki ya. Katil değilim. Şu petlere bir de para veriyorlar. Oğlum zaten oyun bilgisayarda beş, ay, on T L. Petler üç T L. Security odasındayım. Bu katil katil değil. Katil değil. Bunu korkutayım mı azıcık? Ya ben katilim. Kırmızılı da katil değil şimdi. Ben şimdi şey yapıyorum. Aa katil. Katil. Oğlum beni kovalıyor. Ben ortada duracağım. Kim ki ben İngilizce bilmiyorum. Bu yüzden. He yok, Türkler var. Yellow kim? Ben değilim Yellow. Ben skip diyorum ya.
Ben skip dedim yani kim olduğunu bilmiyorum. Bana oy veren katildir. Hani ben o kadar masum davranıyordum ki yani. Herkes ona vermiş. Olabilir. Neden olmasın katil? Olabilir yani. And aynen öyle katilmiş. Şu Harry'den şüpheleniyorum. Harry Potter. Pişt, ne bekliyorsun oğlum sen burada? Pışık pışık seni istediğim zaman öldürüp kendimi raporlayabilirim. Oğlum bu görevden nefret ediyorum ya. Bitmek bilmiyor bu görev. Katil de gelip beni öldürürse arkadan görebilirim. Bir bitmek bilmiyor görev. Hı, bitti. Harry beni takip ediyordu. Şey dans edeyim şu kameraya bakan birisi varsa. Şimdi gidip bir kameralara bakmam lazım. Saklan. Göremedim. Ha, ceset bulunmuş. Şimdi bir bakalım. Şelebi kimi suçlamıştı? Şu Şelebi midir nedir? Şelebi kimseyi suçlamamıştı. Bence şey nedir o? Mi bence takım arkadaşını suçladı. Kimse bana suç atmıyor şu anda. Ben yine pas geçiyorum da benim şüphelendiğim birisi vardı da kim olduğunu unuttum. Kameraya bakmadım çünkü çok fazla. Aa, Mi, Mi bana vermiş, kesin katil yani. Görüşürüz katil. Nasıl katil olamaz ya? Şu Harry katil olabilir mi? Oğlum bak şu Harry katil. Oğlum bu oyunda niye... Keşke Türkçe yazsak onlara İngilizce gitse ya. Ben şüpheleniyorum. Bu yüzden basacağım. Harry çünkü benim gitmemi bekliyordu. Basıyorum ben. Harry benim gitmemi bekliyordu. Harry diye yazılıyor herhalde, bilmiyorum. Şurada var. Harry işte. Harry. Harry kesin Harry. Harry yani. Benim gitmemi bekliyordu. Beni öldürmek için beni çağırıyordu.
Sensin o Harry. Hayır sen. Bu ya, bu kesin bu. Beni bekliyordu. Şimdi bana da oy vermiş olabilirler yani. Ha bak, herkes Harry'e oy vermiş neredeyse. Benden fazla. Şutlansın. Yalnız Harry değilse beni atacaklar büyük ihtimal. Aa değilmiş. Değilmiş, ben bilmiyorum. Ben gidip görev yapacağım, ben bilmem. Harry değilmiş ya. Çok şüphelenmiştim. Kameraya bakmaya gittim. Nah Black, nah Black. Görürsünüz ben değilim. Kanıtınız var mı? Kanıt. Kanıt yazayım da anlamayacaklar. Yabancılar sonuçta. Kanıtlayın. Kanıtlayın lan. Ben skip diyeceğim. Kanıtlasınlar o zaman. Ben gidersem de giderim ama yani. Ben bilmem. Kanıtlayacaksınız. Tada! Ben değildim. Bravo aptallar. Şu Harry'den çok şüpheleniyordum ama çok şüpheci davranıyordu. Görüşürüz, ben gidiyorum. Uzaylı parti, uzaylı parti. Öf, ben çıkıyorum buradan. Neyse arkadaşlar, bu videoluktan da bu kadar olsun. Ve katil oldum. Zaten bir sonraki videomda belki bu olabilir. Hepinize görüşürüz diyorum. Ya beni takip ediyor. Neden? Ben katilim oğlum, beni niye takip ediyorsun? Kimse yoksa. Şuradan olabildiğince uzaklaşayım da. Hatta ben büyük ihtimal her an atılabilirim. Çünkü benken hep şey oluyorum. Neyse görüşürüz.